Toplumun McDonald'laştırılması tezi aşağıdakilerden hangisine aittir? Cevap George Ritzer. Küreselleşme Ansiklopedisini kim yayına hazırlamıştır? Cevap George Ritzer. Yapısalcı Marksizm olarak bilinen teorinin geliştiricisi olan, bir toplumda belirli ilişkilerden oluşan ekonomik, siyasal ve ideolojik toplumsal yapılarda söz eden düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Althusser. Aşağıdaki düşünürlerden hangisi yapısalcı Marksizmin geliştiricisi olarak kabul edilmektedir? Cevap Althusser. Analizinde bir toplumda belirli ilişkilerden oluşan üç temel toplumsal yapıdan ekonomik, siyasal ve ideolojik toplumsal yapı söz eden kişi kimdir? Cevap Louis Althusser. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel araştırmanın aşamalarından birisi değildir? Cevap problemin olgunlaştırılması. Bilgiye nicel yöntemle mi, nitel yöntemle mi daha iyi ulaşılabileceğini saptaması, verilerini hangi veri toplama teknikleriyle toplayacağını ve hangi soruları soracağını saptaması gerekir. Bu açıklama bilimin aşamalarından hangisine aittir? Cevap, araştırma için uygun araştırma tipi, yöntem ve tekniklerin seçilmesi. Meşruiyet nedir? Cevap, bir hükümetin otoritesine boyun eğenlerin buna rıza göstermeleri. Sosyal bilimin amacı, genel yasaları ortaya koyabilmek için toplumsal olgular arasında insanlardan bağımsız olarak var olan nedensellik ilişkilerini açıklamaktır. Ve bu amaca ulaşmak için doğa bilimlerindeki deney ve gözlem gibi teknikler kullanılması gerektiğini benimseyen sosyal bilim yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, pozitivist yaklaşım. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal değişmenin özellikleri arasında yer almamaktadır? Cevap, toplumsal değişme süreci kendini tekrar eder. 1. Endüstriyel devrim. 2. Neolitik devrim. 3. Bilimsel devrim. 4. Fransız devrimi. Yukarıdaki toplumsal değişim süreçleri aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru kronolojik sırayla verilmiştir? Cevap 2, 3, 4, 1. Toplumsal değişmeyi aktörlerin içselleştirdiği değerlerin değişmesi olarak gören yazar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Parsons. Modernleşme okulu aşağıdaki düşünürlerden hangisinin fikirleri üzerine geliştirilmiştir? Cevap Parsons.
Toplumun dağılmasını engelleyen şeyin düzen olduğunu ve her sistemin işleyebilmesi için karşılanması gereken belirli işlevsel zorunlulukları ile bu işlevleri yerine getiren alt sistemleri olduğunu savunan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Parsons. Bilimsel yöntem, bilimsel bilgiye ulaşmak için gerekli olan bilimsel sürecin izlenmesi ve bilimsel kuralların uygulanmasıdır. Nokta nokta amaca götüren yol, nokta nokta ise bilimsel yöntemin hedefine ulaşmak için kullandığı araçlardır. Yukarıda verilen paragrafta boş bırakılan yerlere gelecek kavramlar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: bilimsel yöntem, araştırma teknikleri. Sosyoloji ile diğer disiplinler karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisini söylemek doğru olur? Cevap: sosyoloji ile felsefe arasında yakın bir ilişki vardır. Aşağıdakilerden hangisi postmodernizmin temel özellikleri arasında sayılamaz? Cevap: bilgi hiyerarşileri artık büyük önem kazanmıştır. Bu da uzman statüsünün değerini arttırır. Aşağıdaki şıklardan hangisi bilim ve yöntemle ilgili doğru bilgiler vermektedir? 1. Geçmiş deneyimlere dayanan gelenekler de bilimsel bilgidir. 2. Bilimsel düşünce problem çözmeye odaklıdır. 3. Doğal ve toplumsal olaylar örgütlenmiş haldedir. 4. Bilim sistemli bilgiler kümesidir. 5. Bilimin amacı olguları betimlemek ve sınıflandırmaktır. Cevap 2, 4, 5. Aşağıdaki yaklaşımlardan hangisi siyaset analizini üretim araçlarının sahipliğinden yola çıkarak açıklar? Cevap: Marksist çatışmacı yaklaşım. Aşağıdaki yaklaşımlardan hangisinde devletin egemen sınıfın elindeki basit bir araç olduğu ve toplumun ve siyasal rejimin tüm kurumlarının bu egemenliğin devamını sağlamaya, yani egemen sınıfın ayrıcalıklarını korumaya yönelik olduğu iddia edilir? Cevap: Marksist çatışmacı yaklaşım. Konsensüsün önemini değil, kendi çıkarları peşinde koşan farklı gruplar arasındaki toplumsal bölünmelerin önemini vurgulayarak güç, eşitsizlik ve mücadele üzerinde yoğunlaşan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: çatışmacı yaklaşımlar ve Marksizm. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde işçilerin yarattıkları değer ile onlara ödenen ücret arasında kalan fark yer almaktadır? Cevap: artı değer.
1. Odak grup görüşmesi. 2. Survey. 3. Örnek olay incelemesi. 4. Deney. 5. Döküman incelemesi. Yukarıda verilen veri toplama araçlarından hangisi veya hangileri nicel araştırmalarda kullanılır? Cevap 2, 4. Aşağıdakilerden hangisi sosyal bilimler ve doğa bilimleri arasındaki farklardan değildir? Cevap, doğa bilimlerinde ölçüm daha zordur. Modern sosyoloji teorilerinde sembolik etkileşimcilikten etkilenerek doğan veya sembolik etkileşimcilikle ortak pek çok özelliği paylaşan önemli yaklaşımlar bulunmaktadır. Seçeneklerden hangisinde bu yaklaşımlar ve öncüleri doğru olarak verilmiştir? Cevap, Erving Goffman'ın dramaturji teorisi. Aşağıdakilerden hangisi baskı gruplarına örnek verilemez? Cevap, siyasal partiler. Bir kişinin ya da grubun diğerlerinin davranışlarını kontrol etmesini ifade eden toplumsal ilişkiye ne ad verilir? Cevap, iktidar. Tarih ve sosyoloji arasındaki temel fark aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, tarihçilerin genellikle olguların belirli bir dönemdeki halini incelemeleri, sosyologlarınsa çok sayıda benzer olguya ilişkin dönemlerin incelenmesiyle sınanabilecek genellemelerle işe başlamalarıdır. Seçeneklerden hangisi nitel araştırmalarda kullanılan veri toplama araçları arasında yer almaz? Cevap, anket. Tüketim toplumuna indirgenen modern toplumda bireylerin bilinçlerinin nasıl kitle kültürü aracılığıyla manipüle edildiği, tüketim ile baştan çıkarılarak düşünmeye ve araştırmaya daha az yönelen varlıklara dönüştürüldükleri üzerinde vurgu yapan yaklaşım aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Cevap, eleştirel teori. İşlevselcilik hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap, sistem içinde bütün parçaların uyum halinde bir araya gelerek bütünün hayatta kalmasını sağlamak üzerinde durulur. Aşağıdakilerden hangisi ortak menfaatler etrafında birleşen ve bunları gerçekleştirmek için bir takım otoriteler üzerinde etki yapmaya çalışan örgütlenmiş gruplardır? Cevap, baskı grupları. İktidar olmayı hedeflemeyen ama ortak menfaatler etrafında birleşen ve bunları gerçekleştirmek için siyasal otoriteleri etkilemeye çalışan örgütlenmiş grupları ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, baskı grupları. Sosyal Teori ve Sosyal Yapı 1968 adlı çalışması ile hem yapısal işlevselciliğe hem de sosyolojiye katkıda bulunmuş sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Merton.
Aşağıdakilerden hangisi bozuk işlev, açık işlev, gizil işlev gibi geliştirdiği bazı kavramlarla toplumların nasıl her zaman düzgün ve sorunsuz şekilde işlemediklerini açıklamaya ve böylelikle işlevselci analizi daha esnek hale getirmeye çalışmış olan sosyologtur? Cevap: Robert Merton. Karl Marx ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Cevap: kapitalizmi eleştirmiştir. Siyasal anlamda hükümetin meşru güç kullanımı hangi kavram ile açıklanır? Cevap: otorite. Toplum tipleri dikkate alındığında hem tarım hem de hayvancılıkla uğraşan toplumlar hangi toplum türüne dahil edilebilir? Cevap: kırsal toplumlar. Aşağıdaki isimlerden hangisi geleneksel otorite tipine örnek olarak gösterilebilir? Cevap: Kraliçe Elizabeth. Araştırmacı araştırma problemini ifade ettikten, yani neyi öğrenmek istediğini açıkça ortaya koyduktan sonra bu bilgiye en iyi hangi yola ulaşılacağına karar vermelidir. Bu bilgi aşağıda yer alan bilimsel araştırmanın hangi aşamasında yer almaktadır? Cevap: araştırma için uygun araştırma tipi, yöntem ve tekniklerin seçilmesi. Aşağıdakilerden hangisi Beck'in bireylerin yönlendirilmediği, toplumsal ilişkilerin ve toplumsal ağların bireyler tarafından yapılan tercihlerle belirlendiği, bu nedenle sürekli olarak yeniden kurulmak ve yenilenmek zorunda olunan dönemi ifade etmek için kullandığı kavramdır? Cevap: düşünsel modernlik. Aşağıdakilerden hangisi otorite tipleriyle ilgili doğru bir bilgi değildir? Cevap: modern ulus devletlerde görülen geleneksel otoritedir. Saint-Simon bazı çevreler tarafından neden ilk sosyolog ya da ilk sosyalist olarak kabul edilmektedir? Cevap: sosyal problemlerin pozitif bilimin gelişimiyle aşılacağını düşündüğü için. 1. Sistemli gözlemlerle dayanma ve sorumlu konuşma. 2. Yargı oluşturmak için materyalin çıkarıldığı alanın büyüklüğü. 3. Tek düze hareketleri belirleme. 4. İnsan gerçekliğine anlam verme biçimi. 5. Bildik olanı bilmedikleştirme. Maddelerden hangileri sosyolojiyi herkesin kullandığı gündelik hayata ilişkin bilgiden ayıran farklardandır? Cevap: 1, 2, 4, 5. 1. Sosyoloji kişisel sorunların arkasındaki toplumsal sorunları görmemizi sağlar. 2. Sosyolojik olgular diğer bilimlerde olduğu gibi bilim insanlarının tekelindedir ve ancak onlar tarafından incelenmelidir. 3. Sosyolojinin amacı, sahip olduğumuz bilgileri düzeltmek ya da yanlış bildiklerimizin yerine sorgulanamaz doğruları koymaktır.
4. Sosyoloji kesin olduğu iddia edilen görüşleri çözümleme ve sorgulama alışkanlığı kazanmamıza yardımcı olur. Sosyoloji ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Cevap 1 ve 4. 1. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa gibi ülkelerdeki siyasal sistemlerin en gelişkin sistemler olduklarını düşünürler ve bu nedenle bu sistemlerin iktidarı en etkin uygulama ve yönetme yolu olduğunu düşünmektedirler. 2. Gücün devlet aracılığıyla uygulanmasında baskıcı olmasındansa meşru olması tercih edilir. Çünkü meşru iktidarda toplumun o iktidarı kabullenmesi ve işbirliği söz konusudur. Yukarıda özellikleri verilen siyasete ilişkin sosyolojik yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: çoğulcu yaklaşım. Evrimci yaklaşım toplumsal değişimi nasıl tanımlamaktadır? Cevap: evrimci yaklaşıma göre toplumsal değişme evrensel, doğal, sürekli, doğrusal ve aşamalı bir süreçtir. Durkheim Toplumsal İş Bölümü adlı eserinde de toplumsal iş bölümü ve uzmanlaşmaya bağlı olarak ortaya çıkan mekanik dayanışma ile organik dayanışma tiplerinden söz eder. Buna göre modern toplumlarda görülen farklılaşmaya dayalı karmaşık bir iş bölümü ve uzmanlaşmanın söz konusu olduğu toplumsal iş bölümü tipi hangisidir? Cevap: organik dayanışma. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal davranışa örnek olabilir? Cevap: kavga eden iki kişiyi ayırmak. Aşağıdaki seçeneklerde yer alan kavramlardan hangisi teolojik içerikli bir kavramdır? Cevap: yozlaşma. 1. Toplumsal gerçeklik, fiziksel gerçeklikler gibi bireylerin öznellikleri dışında var olan ve keşfedilmeyi bekleyen düzenliliklerdir. 2. Araştırmanın amacı toplumsal ilişkileri eleştirmek, dönüştürmek ve dünyayı değiştirmektir. 3. Bilim değerlerden bağımsızdır. Bilim insanları değer, düşünce ve inançlardan bağımsız ve nesnel olmalıdır. Sosyal bilimlerde kullanılan yöntemsel yaklaşımlardan pozitivist yaklaşıma göre yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Cevap 1 ve 3. Sosyal bilimlerde toplumsal gerçeklerin sabit, durağan olmadığını ve sürekli kurulmaya devam ettiğini savunan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: yorumlayıcı yaklaşım. 19. yüzyılda ortaya çıkan bir anlam teorisi olan ve felsefe, sanat tarihi, dil bilim ve edebi eleştiriler gibi birçok alanda kullanılan hermeneutik teorisini temel alan sosyal bilim yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: yorumlayıcı yaklaşım.
Dahrendorf'a göre toplumsal çatışmanın kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: güç. Comte'un insan toplumları için önerdiği evrimsel gelişme modelinin aşamaları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru bir sırayla verilmiştir? Cevap: teolojik aşama, metafizik aşama, pozitif aşama. Toplumdaki tüm kurumları denetim altına alarak kendini var eden bir devlet tipi hangisidir? Cevap: totaliter devlet. Sosyolojinin bağımsız bir akademik disiplin olarak kabul edilmesi hangi tarihe dayanmaktadır? Cevap: 19. yüzyıl. Aşağıdakilerden hangisi nicel araştırmalarda kullanılan veri toplama tekniklerinden biridir? Cevap: yarı deney. Toplumu oluşturan temel gruplardan ve toplumsal kurumlardan meydana gelen kalıcı, sürekli ve örgütlü ilişkilere verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: toplumsal yapı. Araştırmacı, elde etmek istediği bilginin türüne göre keşfedici, betimleyici ya da açıklayıcı bir araştırma, ilgilendiği zaman açısından da kesitsel ya da boylamsal bir araştırma yapabilir. Yukarıda verilen cümle, bir bilimsel araştırmanın hangi aşaması ile ilgilidir? Cevap: araştırma için uygun araştırma tipi, yöntem ve tekniklerin seçilmesi. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal değişmeyi ifade etmez? Cevap: toplumun tarihsel süreçte değişmesi. Aşağıdaki ünlü şahsiyetlerden hangisi karizmatik otorite tipine uygun örneklerden biri sayılmaz? Cevap: Kraliçe Elizabeth. İnsanın içinde yaşadığı toplumun bir üyesi olmayı öğrenmesi sürecine ne denir? Cevap: toplumsallaşma süreci. Üretim araçları ve dağılımında kolektif mülkiyete dayalı ya da devlet mülkiyetine dayalı bir iktisadi ve siyasal sisteme ne ad verilir? Cevap: sosyalizm. Toplumsal değişmede düşünce ve değerlerden çok ekonomik faktörlerin önemini vurgulayan ve kısaca tarihin materyalist açıdan kavranışı olarak tanımlanan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: tarihsel materyalizm. Materyalizm aşağıdaki kavramlardan hangisi toplumun yapısında, işleyişinde, örgütlenme tarzında, bireylerin davranış, iletişim ve etkileşim biçimlerinde meydana gelen büyük çaplı dönüşümleri ifade eder? Cevap: toplumsal değişim. Rönesans ve reform hareketlerinin Batı dışına yayılmasıyla birlikte küreselleşme sürecinin tarihte ilk kez görülmeye başlandığı tarih aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: 1400-1750.
Aşağıdaki kavramlardan hangisi ekonomik anlamda ortak bir pazar yaratmak idealiyle kurulan Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun nasıl Avrupa Birliği örgütlenmesi biçimine dönüştüğünü açıklayan süreci açıklar? Cevap: küreselleşme. Aşağıdakilerin hangisi nicel araştırmalarda kullanılan araştırma yöntemleri arasında değildir? Cevap: yaşam öyküsü. Weber'de otorite nokta nokta biçimi anlamında kullanılmaktadır. Bu bakımdan geleneksel, karizmatik ve yasal ussal otorite ideal tipte birer nokta nokta biçimidirler. Paragrafta boşluklara gelmesi gereken kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: meşru güç. 1. Ulus devlet sistemi. 2. Uluslararası işbölümü. 3. Enternasyonalizm. 4. Asgari dünya düzeni. 5. Kapitalist dünya ekonomisi. Anthony Giddens'a göre küreselleşmenin boyutları olan kavramlar seçeneklerden hangisinde eksiksiz olarak verilmiştir? Cevap 1, 2, 4 ve 5. 1. Olgusal soru. 2. Karşılaştırma sorusu. 3. Pratik soru. Yukarıdakilerden hangisi hangileri sosyoloji araştırmalarında sorulan soru türlerinden birisidir? Cevap 1 ve 2. Ona göre kapitalizmde çelişkilerin daha da artması sonucunda sınıfsız bir toplum aşaması olan sosyalizmin geleceğine inanıyordu. Yaptığı çalışmalarda sosyolojide çatışmacı olarak adlandırılan gelenekte yer alan en önemli yaklaşımlardan biri olan ve birbirinden farklı ekollerden oluşan nokta nokta gelişiminin temelini oluşturmuştur. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan görüş aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Marksizm. Aşağıdaki yaklaşımlardan hangisi toplumsal yaşamın şekillenmesinde bireye daha aktif bir rol verir? Cevap: sembolik etkileşimcilik. Aşağıdaki yaklaşımlardan hangisi büyük anlatılara karşı çıkmaktadır? Cevap: postmodernizm. Weber pozitivizmden farklı olarak sosyolojinin ve sosyolojik analizin merkezine aşağıdakilerden hangisini koymaktadır? Cevap: toplumsal eylem ve etkileşim. Toplumların evrimi için sınıf çatışmasını diyalektik bir zorunluluk olarak gören kuramcı hangisidir? Cevap: Karl Marx. Gerçeği yansıtan saptamalara ne ad verilir? Cevap: olgu. Aşağıdakilerden hangisi belirli statülere atfedilen davranışlara ilişkin toplumsal beklentilere verilen addır? Cevap: rol. İşlevselcilik ne tür bir toplumsal değişme teorisi sunmaktadır? Cevap: devrimci.
Immanuel Wallerstein tarafından bütün dünyayı içerecek şekilde genişletilme çabası sonucunda ortaya çıkan dünya sistemi teorisine göre Türkiye hangi kategoride yer alır? Cevap: çevre ülkeler. Bireysel sorunların ardındaki toplumsal nedenleri, yani özel olanın içinde genel olanı görmemizi sağlayan bakış açısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Cevap: sosyolojik bakış. Sosyoloji biliminin hangi bilim dalıyla yakından ilişkisi yoktur? Cevap: matematik. 1. Uygulamacılık. 2. İşlevselcilik. 3. Marksizm ve çatışma teorisi. 4. Sembolik etkileşimcilik. Modern sosyolojiyi temellendiren teorilerin önemli bölümü yukarıda verilen yaklaşımlardan hangileri altında incelenmektedir? Cevap: 2, 3, 4. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel otorite için söylenemez? Cevap: geleceğe dayalıdır. Seçeneklerden hangisi işlevselcilikle ilgili doğru bir ifadedir? Cevap: Parsons, toplumun dağılmasını engelleyen şeyin de düzen, yani sistemin işleyişi olduğunu ve her sistemin işleyebilmesi için karşılanması gereken belirli işlevsel sorumlulukları ile bu işlevleri yerine getiren alt sistemleri olduğunu savunmuştur. Aşağıdaki sosyologlardan hangisi toplumu biyolojik organizmalara benzetmiş, biyolojik organizmalar nasıl organlarına indirgenmiyorsa, toplumun da kendisini oluşturan parçalara indirgenmeyip bir bütün olarak ele alınması gerektiğini düşünmüştür? Cevap: Auguste Comte. Toplumsal statik ile toplumsal değişmeyi inceleyen, toplumsal dinamik adı altında iki farklı çalışma alanı belirleyen ve toplumsal statiği toplumsal düzen ile toplumsal dinamiği de toplumsal değişme ve ilerleme ile özdeşleştiren sosyolog hangisidir? Cevap: Auguste Comte. 1. Düzeni sağlama. 2. Diğer devletlerle ilişki. 3. Sistemi yönlendirmek. 4. Ulaşımı sağlamak. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri işlevselci yaklaşıma göre devlet kurumunu ortaya çıkaran temel ihtiyaçlar arasındadır? Cevap: 1, 2 ve 3. Aşağıdakilerden hangisi ikinci endüstri devrimi döneminin kullandığı özellikler arasında yer almaktadır? Cevap: kitlesel üretime geçiş. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal değişimin özellikleri arasında değildir? Cevap: toplumsal değişmenin sonuçları önceden tahmin edilebilir. Aşağıdaki sosyoloji ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Cevap: sosyolojinin amacı sahip olduğumuz bilgileri düzeltmek ya da yanlış bildiklerimizin yerine sorgulanamaz doğruları koymaktır.
Aşağıdaki kişilerden hangisi evrimciler ve işlevselcilerden değildir? Cevap Engels. Weber'e göre akılcılaşmanın en açık örneği aşağıdakilerden hangisidir? Cevap bürokrasi. Aşağıdakilerden hangisi nitel araştırmalarda kullanılan veri toplama tekniklerinden biridir? Cevap döküman incelemesi. Auguste Comte hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap toplumsal düzeni yeniden inşa etmeye çalışan pozitif bir felsefe kurmayı amaçlamıştır. Sağduyu ve sosyolojinin insan davranışlarını ele alışındaki farklardan hangisi günlük yaşamı masaya yatırıp bildik gibi görünen konuları eleştirir? Cevap, bildik olanı bilmedikleştirme. 1. Araştırma konusunun seçilmesi ve araştırma probleminin belirlenmesi. 2. Araştırmanın evreninin belirlenmesi ve örneklem seçimi. 3. Araştırma için uygun araştırma tipi, yöntem ve tekniklerin seçilmesi. 4. Veri toplama. 5. Ölçüm aracı geliştirme. 6. Bulguların yorumlanması ve rapor yazımı. 7. Veri analizi. Yukarıda düzensiz olarak verilen bilimsel araştırmanın aşamaları aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? Cevap 1, 3, 2, 5, 4, 7, 6. 1. Maddi ve manevi kültürün değişmesi. 2. Doğal afetler. 3. Nüfusta cinsiyet farklılığının artması. 4. Nüfus büyüklüğünün değişmesi. 5. Nüfus kompozisyonunun değişmesi. 6. Savaşlar. 7. Krizler. 8. Çatışmalar. Yukarıdakilerin hangisi toplumsal değişmenin nedenleri arasındadır? Cevap 1, 4, 5, 6, 7, 8. Aşağıdakilerden hangisi liberalizmle ilgili doğru bir ifadedir? Cevap: bireysel hak ve özgürlüklerin teminatı için devlet mekanizmasının olabildiğince sınırlandırılmasıdır.